Atarsam 5 milyonluk abone gelecek.
Bunu atarsam annem beni parka götürecek.
Bunu atarsam ben evi dağıtacağım, Yunus toplayacak.
Ben evi dağıtacağım, abim hemence toplayacak bir süre.
Bunu atarsam annem bana oyuncak alacak.
Bunu atarsam yine annem tıraş getirmeye götürecek.
Bunu atarsam annem bana oyuncak alacak.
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 Bunu atarsam annem bana oyuncak alacak. Bunu atarsam annem oyuncak alacak.
Bunu atarsam annem bana oyuncak alacak.
Bunu atarsam oyuncak alacak annem. Kaçırdım.
Bunu atarsam annem benim yanımda yatacak.
Bunu atarsam annem bana okul araba alacak.
Bunu atarsam annem bana okul araba alacak.
Bunu atarsam
Onu ben almıştım.